Nasılsın, iyi misin? Bizden istediğin başka bir şey var mı?
Yok, teşekkür
Hı? Sana bir sürü kıyafet getirdik. Başka istediğin bir şey var mı?
Yok.
Adın ne senin?
Çilem.
Neyle geldiniz buraya?
Taksi.
Allah razı olsun, bir öğretmen varmış. Onu da herhalde bir yere sevk etmişler.
Öyle mi? Canım benim.
Altında kalan arkadaş için erzak ayarlayacağız. Şeker, yağ, tuz, reçel, ekmek ne varsa.
Buraya mı gelmişler? Evet, buraya onlara götüreceğiz.
Burada. Ona bir tane koli yapıyoruz. Tamam. Bir koli yapıyoruz.
Beni takip edin. Üstlerine kalem şurada kalsın. Şu ne? Eşofman. Kız da 34 36. Medium erkeğe olsun. Çocuğa medium kazak koydum. Baba. Bunu bakalım. Bu da small. Bunu da çocuğa koyalım. Bunlar iki. Gel sarılalım seni.